Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben e, boya almaya gittim arkadaşlar, eve geldim. E, boya almaya gittiğimde alışveriş de yaptım. E, kargoya uğradım, terziye uğradım, e, minderlerimi diktirmek için balkona. E, biraz da alışveriş yaptım, yeni geldim. E, boyamı aldım. Bu vernik yapılacak. Bir kat yetti arkadaşlar, buraya vernik yapılacak. E, Onları hallettim. Ee, sabah bir dilim ekmek yemiştim, çıktım. Biraz e, evet biraz acıkır gibi oldum ama daha yemeyeceğim. Şöyle ben size alışverişimi göstereyim. Yine alışveriş, benim ömrüm alışverişle geçecek galiba. Şu, şu boyadan aldım arkadaşlar. Bir tane de vernik aldım. Bunu evet yeni açılan bir yerden aldım. Çok da uygun aldım. Yine e, şöyle Asya'ya bir tane takılarını koyması için yirmi beş T L'ydi. Böyle bir e, süs aldım. İki tane mumluk aldım. Bunlar on beş T L'ydi. Kendileri imalatını yapıyorlar. Şöyle bir tane takılarımı koymak için arkadaşlar bundan aldım. Bu da yirmi T L'ydi sanırım. Şu vazoda e, saksıda vazo. Hepsine beraber iki yüz doksan lira verdim. Yani boyayla vernik de içinde olmak üzere. Bu da çok hoşuma gitti. Hatta böyle boyamayın dedim. Böyle beyaz istiyorum dedim. Beyaz aldım. Bayıldım. Dışarıdan eve geldiğim zaman arkadaşlar mutfakta her, hemen yemek yapacaksam takılarımı bunun içine koyuyorum. Ben şimdi takılarımı bunun içine koyacağım. Dedim çizmez inşallah. Bakın böyle dışarıdan geldiğim zaman hemen takılarımı çıkartmak için içinde de başka bir şeyler var. Şöyle bir kendime takı kutusu yaptım. Dışarıdan hemen geldiğimde çıkartırım diye. Bunları da yerleştireceğim hemen. Şöyle arkadaşlar alışverişimi de göstereyim. Ee, yani yine rutin şeyler, içecek. Ee, salatalık aldım. Bu beş tane aldım. Kilosu altmış dokuz T L'ydi. Şu maydanoz on iki doksan beşti. Mandalina aldım. Ee, Asya hazır mantı istedi. Mantı aldım. Ne kadar tutmuş? Şöyle bakayım bir. altmış lira tutmuş. Ee, Nisa içecek yapacakmış kendisine smoothie. Hatta ben de oturayım. Hemen işte olurum arkadaşlar. Nisa kendisine içecek yapacakmış smoothie. O yüzden e, taze zencefil, bir tane kereviz sapı kullanacak. Şu zencefil, evet. E, limon istedi. İki tane elma istedi.
Onu aldım Nisa'ya. Şöyle Asya'ya, şey Lara'ya mozzarella peynir çubukları aldım. Biz o gün, dün evvelsi gün yemiştik. Lara'ya kalmamıştı. O kütüphanedeydi. Onu aldım. Şöyle bir tane soda aldım. Bir tane yağ aldım. Şunu deneyeceğim. Hollanda'dan gelen kahve süt tozum bitti. Bunu bir deneyeceğim. Bim'in. Sonra arkadaşlar kabak çekirdeği aldım. Mısır unu aldım. Ee, şöyle turp, süt aldım. Ispanaklı bulgur köfte yapacağız sizle. Ben bu tarifi kimsede görmedim. Onu bir boyaya geçmeden önce bir yemeklerimi yapayım. Kızlar yarım gün okuldalar. En azından yemeğim ocakta olsun. Ispanaklı bulgur köfte için ıspanak aldım. Şöyle kızlara abur cubur aldım. Bir tane şöyle arkadaşın oradan şöyle bir tane bir şey aldım. Ben bunu böyle değil de böyle vazo olarak kullanacağım. İçine birkaç tane çiçek koyup. Yine arkadaşlar şu takımı aldım. Size söylediğim takımı göstereyim. Ben bunun altı tanesini e, dört yüz T L sanıyordum. üç tanesini üç yüze verdi kız. Benim dediğim bu işte bakımlı kahve, çay ve e, süt tozu koymak için üç tane aldım. İçindeler. Bunları bir yıkar mıyım bilmiyorum. Önce alışverişimi bir dizeceğim. Dekorlarımı sonra sizinle beraber yaparız. Burada bulaşıklarımı dünden yıkamıştım. Bunları bir kaldırırım. Lara'ya bir e, peynir çubuklarını yaparım. E, tüm hazırlıklarımı, hazırlıklarımı yaparım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir burayı göstereyim. Hazırlıklara bile başlamadan. Şöyle bakın, dediğim gibi takı kutum böyle olacak. Parfümlerimle ve çiçeğimin yanında. Ee, sularım burada duruyor, mutfağı boyayacağım için. Ee, burada bunları dediğim gibi yukarılara alacağım. Oralarda boş yer var. Kapı arkası şeylerim hep dağınık burası. Burayı ben e, boyarım diye kazıdım ama arkadaşlar bu şey çıkmıyor buradan. Ben yapıştırmışım bunu. Bunu da tekrar yapışkan alırız. Güzelce boyarız. Bunlar e, boya malzemelerim, dün yıkadım. Bunu da evet bugün almıştım ojem. Bunu da buraya koyalım. Evet, şöyle göstereyim. Merdivenim boya için orada halen duruyor. İçeriği göstereceğim size. İçeriği toparladım biraz. Burada içeriye çamaşır sermiştim. Onları katladım. Bunlar yerine gidecek. Bu örtüleri serdim de arkadaşlar ya her dakika düzeltmek gerekiyor. Vallahi nasıl uğraşıyor insanlar hiç anlamıyorum. E, Mumluklarımı da bunun içine aldım. Bu büyük mumları kaldıracağım oradan. O mumluklarımı küçük mumluklarla koyacağım. Şöyle işte burası bir süpürülecek. Camları aç, e, perdeleri açmadım. Onu bir açarım.
Evet, ben mutfak kombinimi giydim arkadaşlar. Şöyle bir tişört, bir de böyle bir evin içinde giymelik bir şey giydim. Ekmekliğimi düzenledim. Onu yerine atalım. Dolaplarım kulp olmayınca bayağı zorluyor beni ama dediğim gibi yemeğimi yapmam lazım. Şimdi takalım airfryer'ımızı. Asya geldi okuldan. Acıkmış. Lara da şimdi gelir. Bakalım kaç dakikaydı? on üç dakika ve iki yüz derecede yapmıştım. Yok, sekiz dakika, pardon. Tekrar saate getireyim. sekiz dakikada olmuştu peynir çubukları. Evet, basalım. Çalışıyor. Evet. Ben marullarımı yıkadım. Bunu salata yapacağım. Ee, ıspanağımı şöyle göstereyim. Ispanağımı da e, biraz suda, hepsini yıkamadım çünkü bayağı çamurluymuş. Bunları kullanacağım kadarını yıkadım. Kendime de bir kahve yaptım. Onu yudumluyorum. Orada da bulaşıklarım var. Aldıklarımı yıkadım. Şurayı size çekeyim arkadaşlar. Kadrajda ben olmayabilirim. Şimdi köftemi sizinle atacağım. Ben bu köfteyi yoğurdum. Ee, köftemi neyle yoğurdum? Ee, un, e, bulgur, yani ince bulgur un ve karabiber. Biraz da biber salçası attım. Ee, şöyle inşallah dağılmazlar. Göstereyim size de. Güzelce bunları bir haşlıyoruz önce. Asya'nın mantısı da pişiyor orada. Nisa tabii e, hamur işleri Nisa ile ben yemiyoruz. O yüzden Nisa'ya bu bulgurlu ıspanak, bu tarif gerçekten hiçbir yerde olmayabilir yani, zannetmiyorum da. Şöyle kuru soğanlarımı pişireceğim biraz. Kıymalı yapacaktım. Yapmayacağım. Vazgeçtim. Aynı bu tabağıma ıspanaklarımı şöyle iri iri doğrayacağım. Bayağı çamurluymuş. <clears throat> Arkadaşlar bayağı uğraştırdı beni. Ben de dedim biraz suda beklesin. Kullanacağım kadarını yapayım. Bunları iri iri doğrayacağım ıspanakları. Bakın şöyle üç kere de doğranıyor.
Evet bak daha halen de şeyleri çıkmıyor yani. Kahvemi de şöyle yudumlayayım. Böyle pişiyor burası. Sarımsaklı da yoğurt yapacağım bunun üstüne. Biraz da karabiber koyarım. Marul girmiş arasına. İnşallah köftelerim dağılmaz. Şöyle size alayım. Mantının tuzunu atmadım. Mantı kolay arkadaşlar. Hemen hazır alıyorsun. Yani menüde ne var diye sorarsanız menüde her annenin olduğu gibi çocukların sevdiği yemekler var. Yani menümüz hep o. Çocuklar hangi yemeği seviyorsa menüyü onu yapıyoruz. Benim buradan size açı ayarlamam lazım. Bir tripod alıp. Çünkü hem beni hem de e, mutfağı göremiyorsunuz. Böyle alayım size. Yemeklerimi koyayım. Bakın böyle iri iri doğradım. Bebek ıspanak olsa daha <clears throat> daha güzel olurdu. Biz bebek ıspanağı böyle e, şey alıyorduk. Hazır böyle yıkanmış. Şimdi biber salçasını buna koyduk ya arkadaşlar, bulgura. Yani un, ince bulgur, biber salçası, biraz karabiber, bunu yoğurduk ya. Bu e, soğana da domates salçası koyuyoruz ıspanak için. Hatta ben şu domates salçamı şöyle mantıma da e, şey yapayım, mantıma da koyayım. Hazır elime almışken. O pişsin burada. Bunlar dağılmayacak gibi görünüyor inşallah. Biraz bulgurun pişmesi gerekiyor. Ben büyük büyük yaptım. Küçük küçükle uğraşamam, mutfak boyayacağım. O gerçekten işimin olmadığı bir gün oturup buzluğa da atmak için bayağı bir yapmak gerekiyor. Yani onu annemle yaparız. İçine de biraz tavuk kıyması koyunca bu bulgur tam tutuyor. Irmik de koyuluyor. O zaman tam kesinlikle dağılma ihtimali olmuyor. <clears throat> Böyle şurayı bir temizleyeyim lavabonun içini.
Saat bir oldu neredeyse. Ben daha verniğe geçmedim. Duvar boyası da bulamadım. Duvarları boyamak için. Şurayı göstereceğim arkadaşlar. Burayı bir kat daha istiyor. Bu şöyle çevireyim size karşı. Şöyle burayı bir kat daha istiyor. Buraya bir kat daha boya yapılacak. Buraya yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Şu aşağıya göstereyim size şöyle. Hiç bilmiyorum ama bunu bir vernikleyeceğim şimdi. Akşam da kulplarını takarım. Güzelce kullanırız. Ve size yine çekeyim. Evet, salçamızı koyalım. Bayağı da çok koymayacağım çünkü çok değil yani. Soğanımız böyle pişecek. Bir damla da su koyacağım. Tuz atalım. Bir damla su koyayım. <clears throat> Benim kargolarımın içinde arkadaşlar şey de var. Ee, buraya bir tane terek aldım böyle tezgah üstü koymak için. Ama işte ölçmeden de tuttum. Ee, ölçmeden bunları aldım ben. Ama inşallah bu o tereğin ortasına tam denk gelir kahve için. Çünkü üstüne de yağdanlık koymak istiyorum. Şöyle zaten yağdanlık sığmayabilir. Onun yanına koyarım. Onu ölçmemiştim. Şimdi onu da bir dahaki videoda kurarız. Bu güzelce bir arkadaşlar şöyle iyice altını açacağım. Soğan iyice pişsin. Ispanağı çok geç atacağız. Ispanak şey, o çabuk ölüyor zaten. Şöyle kendimi de alayım şöyle yanımıza. Öyle arkadaşlar, koşturuyoruz, yemek yapıyoruz, ev temizliyoruz, çamaşır yıkıyoruz. Vallahi günler bitiyor yani. Günler birbirini kovalıyor. Yat kalk aynı. Acıkıyoruz, yemek yiyoruz, uyuyoruz, kalkıyoruz. Hayat böyle devam ediyor. Öyle arkadaşlar. Mantım beş dakika daha dursun. Onu süzeceğim. Şöyle salçamı kaldırayım.
Airfryer'ım oldu. Bir salata yaparız. Hmm, evet. Aa, ben buna yağ koymamışım. Az yağlı olmuş. Evet. Şöyle biraz yağ sıksaydım. Şurada benim yağım var. Neyse bu sıcağıyla biraz bu yağ herhalde kapatayım olur. Salatayı akşama yapacağım. Salatalıktan iki tane yıkadım arkadaşlar. Kilosu altmış dokuz liraydı. İki tane koydum. Domates yıkadım. Şu ıspanakları da Nisan'ın şeye koyacağım. Beze sarıp dolaba koyacağım. Smoothiesine. Oradan alır alır koyar. Evet, bunlar haşlanıyor. Ve dağılmıyorlar. Çok güzel. Harika da görünüyor. Şimdi sizinle hemen bunun yoğurdunu, yoğurdunu yapalım sarımsaklı. Alışverişleri dizdim. Şöyle mis gibi oldu. Geldim arkadaşlar. Bir de sarımsak alayım. Evet, sarımsak ezeceğim burada. Vallahi mutfağım bembeyaz oldu. Böyle kar beyazı oldu maşallah. Yani çok güzel boyadım. Şimdi mantım bana diyor ki beni süz. Evet, mantıyı süzeyim ben de hemen. Siz nasıl süzüyorsunuz arkadaşlar? Ben soğuk suya koyuyorum. Yani önce şöyle göstereyim, soğuk suyu açayım. Böyle soğuk suda bir gezdiriyorum. Böyle. Sonra mantıyı bir güzel süzüyorum. Çünkü hamur olur diye korkuyor değilim. Şunu da şuraya alalım. Şey yaptım. Şöyle hazır mantı. O vallahi iyi ki anne elinde aç demedi. Yani hiç açamazdım. Evet, bunu da hemen hazırken bulgurlarımı da süzeyim. Evet, bulgurlarım da pişti. Bulgur köfte. Bakın şöyle göstereyim. Harika. Çok güzel piştiler. Tenceresine dökeceğim. Biraz sıcak kalsınlar. Bulaşığı bu tarafa.
Ya da döktük biraz. Allah arkadaşlar, şimdi çocuklar bol bol yiyorlar. Bizim zamanımızda böyle sevdiğin yemek yoktu. Yani o gün ne pişerse oydu. Yani bizim küçüklüğümüzde. Ama şimdi imkanı yok yani. Ben çoğu evde de öyle olduğuna inanıyorum. Yani bir e, pırasa pişir, akşam yemeğine koy, çocuklar yemiyor. Biz yerdik. Yani bizim seçme şansımız yoktu. Biraz şöyle süzme yoğurt da koydum. Soğanım tamam. Biraz su alayım. Ay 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 ay. Hep böyle. İlle dökmeden iş yapamıyorum. Dökeceğim. Niye acele de ediyorsam bilmiyorum yani. Yemek yetiştirmem gereken bir durum yok. Ama işte diyorum ya, buraları yapacağım. Bir an önce bitsin istiyorum. Bir an önce yani konuyu kapatalım istiyorum. Ben de şöyle başka işlerime bakarım. Buradan biraz Asya'ya ayırayım. O mantıyı sarımsak yemiyorlar. Hatta mantı buna küçük gelir, dökmeyin. Şöyle bununla da bir sarımsağımı rendeleyeceğim. Küçücük rende nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Böyle çok kolay oluyor arkadaşlar. Hemen kullan, yıka, kaldır. Ikea'nın var bende kaç parça. Onun parçalarını yıkayacağım da. Ezeceğim bir tane sarımsak yani. Bakın böyle yıkadım, kaldırdım. Bu da ıspanağımızın şöyle şeysi, cacığı. Alayım size arkadaşlar şöyle. Evet, soğanımız yeterli. Şimdi ıspanaklarımı atıyorum içine. Altını da açıyorum. Şöyle.
Tuzunu atayım ıspanağın. Yoğurdumun da tuzunu atayım. Yani bana bir altılı ocak olsa altılıyı da yaparım yani. Alanya'da dört ocağı böyle yapıyorum. Ee, bir tane şey var böyle ısıtmalı. Onda da ayrı yapıyorum. Anca yetiyor. Orada çocuklar havuza giriyor, acıkıyorlar. Bunda ıspanak çok çabuk şey olacak. Yani böyle pişmeyecek. Birazcık böyle kendini salacak. Şimdi kapağını örtelim. Mantımızın kapağını örtelim. Evet. Böyle. Ben kahvemi arkadaşlar oturarak da içerim. Ben kahvemi böyle de içerim. Yudumlarımı yeter ki böyle şey olsun. Kahve olsun. Biz kahveyi küçüklüğümüzden mi gördük? Hayır. Dediğim gibi yirmi beş sene orada yurt dışında oturunca sen de alışıyorsun. Çünkü her gelen kahve ikram ediyor. Her gelen kahve ikram ediyor. Öyle yani. Eşim yeni nesilde hep kahve içiyor. Nescafe. Hele o şey soğuk kahve falan bayılıyor benim çocuklar soğuk kahveye. Ben de seviyorum. Yazın bana da yapın diyorum. Böyle karamelli, ondan sonra neyli yapıyorlar, dondurma koyuyorlar içine. Çok güzel oluyor vallahi. Çöpe gidecekler var. Bu da tamam. Vallahi kendimize de yapsam özeniyorum arkadaşlar. Yani çocuklarıma özeniyorum. Şöyle güzel örnek olmak istiyorum. Onlar da böyle evlerinde büyüyünce güzel güzel özenli olsunlar. Düzenli olsunlar. Evet, şimdi ıspanağım tamam arkadaşlar. O pişti. Şuraya alayım.
Buna birazcık karabiber atacağım. Yani baharat olarak sadece karabiber ve e, evet e, bulgurda şey kullandım. Biber salçası, acı biber salçası. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir baharat atmadım. Kırmızı biber atabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız atın yani. Hiç şey değil. Canınız ne istiyorsa onu atın. Hmm, şurada kayık tabağım var. Küçük gelebilir. Ama biz hemen de yemeyeceğiz. Yani şu an değil daha. Onu tencerede tutayım ama size göstermek için şöyle küçük bir servis açacağım. Yani bunu böyle şeyde tutacağım tencerede. Önce bunu koyayım. Bakın arkadaşlar. Şunu açayım. Şöyle bulgurlu köftemizi koyduk. Bakın şöyle. Ben bunu serviste kalır, soğuk soğuk da yerim akşam. Hiç sorun değil. Bu ıspanağımız şöyle göstereyim. Soğan, karabiber ve ıspanak. Böyle üstüne aralarına şöyle koyalım. Mesela bu bir porsiyon Nisa'ya yeter. Bana da kaldı bir porsiyon. O da onu yer. Vallahi bir yandan bulaşık çıkıyor. Bir yandan makinede var. Bir yandan da buradakiler var. Bakın arkadaşlar şöyle ıspanak. Çok basit. Şu bulguru yapıyorsunuz. Unla irmik ne koyuyorsanız. Ispanağı soğanla böyle güzelce karabiberle pişirin. Şöyle bir de üstüne bakın böyle sarımsaklı yoğurdu da şöyle gezdirin. Yani ıspanak pazarda var. Herkesin e, yarım kilo da olsa alabileceği bir şey. Ben şöyle bakacağım arkadaşlar tadına. Şu salçamı da kapatayım. Şeyle bakacağım. Kaşıkla, çatalla bakılmaz. Bu dağılabilir. Ben şöyle. Hmm. Hmm. Gerçekten. Yani bunu gün sofralarınızda da yapabilirsiniz. Gerçekten herkes soracak yani. Hmm. Çok basit bir menü. Hem sağlıklı hem de basit. Bakın bir sürü bulaşık çıkıyor. Şöyle doğrayalım.
Mantımız hazır. Onu kızlar böyle yoğurdunu dökerek alacaklar. Bunun kapağını kapatırım. Sonra arkadaşlar işte yemeğimiz hazır. Baharatlarını kaldırayım. Ispanağımı yıkayacağım. Salatamı yapacağım. Başka da bir işim yok arkadaşlar. Ee, yani mutfak e, yemek olarak işim yok. Şey, boyayacağım. Boyamaya devam. O da başka bir videoda gelecek. O dekorlarımı da yaptım. Onları da size yavaş yavaş tek tek gösteririm. Hangi videoda izlediğiniz, aldığım e, vazoyu oraya koydum diye. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olun. Yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.